4 numaralı görseli verin. 4 numaralı görsel. Yerel seçimlere giderken hatırlayacaksınız. Seçime giderken hatırlayacaksınız. Şu kadın başörtülere küfretmişti. İmam hatiplere küfretmişti. Şu da Melek Mosso destek vermişti.
Aynısı.
Şimdi 3 numaralı görsele gelelim. Mosso Cüneyt'i göreceksiniz. Tüm tepkilere rağmen AK Partili bir belediye başkanı AK Partililere küfreden şu kişiye konser verdirtmişti.
Ünlü sanatçımız.
Değil mi?
Evet.
Şimdi <coughs> böyle bir şeyi CHP'de göremiyorsun Taceddin Kutay. Yani Gökhan Ünver hiçbir şey söylemediği halde linç ediliyor.
Bir de ben o arkadaşı hiç tanımıyordum ya. Ne kadar meşhur oldu değil mi şimdi?
He.
Evet.
Eva Neva'sını ben izliyordum, komik oluyordu.
Ya Yavuz Bingöl'ü linç ettiler ya.
Evet, Yavuz tabii.
Ve bir daha da ki o kadar CHP mitinglerinde gitti, konserler verdi, emek verdi Yavuz. Ya biraz farklı düşünmeye başlayınca iş.
Düşünemez.
Yavuz Bingöl zaten isimden kaybettiği için baştan. Bu da bana ait değil, Enver Aysever söyledi. Babası görmüş ne olacağını, adını Yavuz koymuş dedi.
Evet. Çok acayip
Ben demedim.
Ha.
iş.
Düşkün dedi yani. Şu an Türkiye'de herkes bir zamanlar hor gördüğü iki şey için mücadele ediyor ya. Köylülük dalga geçilen bir şeydi. Bir köylünün neyi var? Bol bol mekanı var. Arazisi, arsası, tarlası. İşte bol bol vakti var. Şu an İstanbul'da herkes birazcık boş vaktim olsa da kafayı dinlesem. <laughs> Şöyle biraz da mekanım olsa.
Ege'ye gitsem tavuk yetiştirsem.
Tabii.
Evet evet. 3 evleklik yerim olsa da değil mi?
Şimdi maalesef biz bu toprakla ilgili ilişkimiz Osmanlı'dan sonra Cumhuriyet'e geçerken tam olarak dönüşemediği için herkes kendine bir alan tahkim etti ve bu alanların muhafazasıyla uğraşıyor. Bakma bunların çok üstün insan olduğu, okumuş olduğu şu bu falan filan yok. Mesele tam olarak şu. Onlar kalenin içinde müdafaa ile uğraşıyorlar. İçeriye aman kimse sızmasın diye. Seninkiler de sınıf atlayıp da kaleye girmeye çalışıyor bir kısmı. Kaleyi fethetmek isteyen az bu tarafta.
Ha, kapı bana açılsın da gireyim diyor değil mi?
Yeter.
Tabii gireyim.
Yeter ki gireyim.
Yeter ki gireyim.
Tabii tabii kapı açılsın da gireyim.
Beni buraya kabul buyurun. Beni buraya kabul buyurun. Buyurun işte Melek Mosso eliyle locaya tekrisini arz eden bir abiyle karşı karşıyayız. Burada bizim bahtsızlığımız şu. Keşke söylediğiniz gibi kaliteli, okumuş, aydın, münevver bir şeyler işte en kabadayıları İlber Ortaylı karşımıza çıkıyor. En kabadayısı yani.
Onun ne olduğunu da görüyorsun bir yerden sonra. Ve bunun karşılığında bir de meme çıkıyor karşımıza. Meme şu, bu Aybüke denilen kız var ya işte. Ben Instagram hesabına baktım. Ne paylaşmış acaba fikri olarak? Çok affedersiniz. Memeden başka bir şey yok. Sürekli meme. Açın bir bakın ya. Aç bakmayın ya mübarek. Şevval şevval. Bakmayın yani.
Ben sizin yerinize baktım diyor. Ben kendimi yaktım diyorsun.
Hayır, ben öyle bir şey olduğunu umsam bakmazdım. Şimdi ben TRT'nin yerinde olsam
Ama biz kimsenin giyimiyle, kuşamıyla ilgili değiliz.
ben ilgiliyim. Şöyle ilgiliyim. Böyle bir dönemde, böyle aile yılı olan bir dönemde ben 16-17 yaşında kızlara TRT'de eğer birini refere ediyorsam Instagram hesabına girdiğinizde memeden başka bir şey görmelerini isterim.
Ben katılıyorum buna.
Refere ediyorum ben bunu. Diyorum ki giyime kuşama karışmıyorum canım, istediği gibi gezsin.
Giyim kuşamamıza karışmayalım ama bu önemli. Tabii.
Ya Allah aşkına Hülya Avşar dediğinin en büyük kerameti benim için, benim çocukluğumda ototam...
Peki şöyle düşünemez miyiz? Ben şimdi buraya bir itiraz seslendireceğim.
Tabii.
Yani düşünün ki AK Parti iktidarında size hep şöyle söylüyorlar. Her yere yandaşları doldurdunuz. İşte sürekli AK Partililer bir yerlerde. Halbuki öyle bir şey de yok. Yok yani. AK Parti'nin kadrosu madrosu yok yani. Ben görmüyorum. Yani nedir yani kimsenin kılığına, kıyafetine, ideolojisine, tuttuğu takıma bakmaksızın ona dizide oyun vermek, rol vermek yani toplumsal barış açısından az değerli bir şey midir?
Değil, mevzu o değil bak. Bak ben kilisede çalıştım. Bak ben kilisede çalıştım. İş sözleşmesi yapıyorsun. Kilise derken mahalle kilisesi değil, başpiskopos, yani Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir yerde çalıştım. 97-98 maddelik bir iş sözleşmesi. Dışarıda seni sarhoş görmeyecekler. Görürlerse iş fesih sebebi. Hristiyan değerlerle çatışır şeyleri görmeyeceksin. İş fesih sebebi. Birincisi, bunca yıldır ben bu işi yapıyorum. Ben TRT'nin 5 kuruşunu almadım. Hayırdır, TRT don lastiği dağıtan devlet kurumu mu? Bu sanki bir beylik hakkı var atadan da bu kızın TRT'den ekmeği kesilirse. Ne, TRT ekmek kapısı mı? Hayırdır ya? İyi iş yaparsan olur, olmazsa olmaz. İş sözleşmesinde önüne koyduğunuzda bu bir devlet kurumudur. Burada yayınlanacak diziler için böyle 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 şeyler. Burayla olan ilişkinizi keser, istediğiniz gibi kullanın bunu diyebilirsin. Ya bugün, bak bugün Axel Springer'de, bugün Axel Springer'de çalışmak istiyorsan Almanya'da herhangi bir şekilde İsrail'i tenkit edemezsin.
Ama ya orada bir çete varsa, şimdi Ayşe Barım TRT'de oynamayın diyor. Tekel oluştuysa, tekel oluştuysa, hayır Türkiye'de bir tekel oluştuysa, şimdi sanatçılar bir tekel.
İş sözleşmesinde yazıyor. Axel Springer tekel zaten.
Ha bizim aramızdaki fark ortaya çıksın diye.
Şimdi Çağlar Ertuğrul'du değil mi? İlk sezonda başrol oyuncusu.
Hı.
Ha bir süre sonra tırnak içerisinde söylüyorum, böyle milli bir karakteri oynamayacağını falan söyledi.
Selametle.
Ve bıraktı gitti. O zaman da şu eleştiriler yapıldı TRT'ye. Dendi ki ya aynı senin şu an yaptığın yok muydu falan filan. Şimdi bakıyorsun bu oyuncu dediğimiz, oyuncular dediğimiz belki de bunu şey için söylemiyorum. Aybüke Pusat sonradan silmiş bunu. Belki de kendi mahallesinin baskısıyla çünkü çok var öyle. Bugün gözaltına alınan ne? Üzüm mü? Bir şey var. Bir sanatçı bilmiyorum.
Evet, baskı yapıyormuş insanlara.
WhatsApp gruplarından şuradan buradan
WhatsApp grubundan
O yüzden
ağır
şantaj.
gözaltına alındı tabii. WhatsApp.
baskılara maruz kaldıklarını görüyoruz. Yani bunu şunun için söylüyorum. Eyvallah bu tür bir eleştiri yapabilirsin. Buna eyvallah ama öteki tarafta da bu arkadaşların ağır baskılara, mahalle baskısına, faşist bir yaklaşıma maruz kalmış olma ihtimallerini de söyleyeyim istedim.
Ya affedersin, tamam doğrudur, böyle bir şey vardır da bütün onurlu tutumlarında da muhatabın devlet yahut biz miyiz? Oraya karşı onurlu bir tutum şey yap. Sen kime mobbing yapıyorsun lan de. Ne o Zeki Demirkubuz mu? Çıkıyor ana avrat sayıyor, sövüyor ya önüne geleni. Sen kime mobbing yapıyorsun lan de çık.
Yo, o da bugün çok acayip bir tweet atmış.
Ve çık de ki ben bu herifin bana mobbingine rağmen, ben bu herifin mobbingi sebebiyle değil kendi özgür irademle boykotu destekliyorum de. Heykelini dikeyim senin ortalık yere. Diyeyim ki sen onurlu gerçekten siyasi olarak, karakter olarak bir şey ortaya koyabilecek bir, ama sıkıntı şu. Bak Hülya Avşar benim çocukluğumda oto tamirhanelerinin tuvaletinde afişi, tuvaleti süsleyen kadındı. Başka bir kerameti yoktu Hülya Avşar'ın. Hülya Avşar şu an memlekette kanaat önderi oldu. Nasıl oldu? Hülya Avşar'ın bacağından ve memesinden başka bir kerameti var mı? Yok. Nereden biliyoruz? Kariyer planlamasını biliyoruz. Güzellik yarışmasıyla güzellik yarışması kazandı. Affedersin o atone sesiyle şarkıcı oldu. O şeyiyle, o kabiliyetsizliğiyle oyuncu oldu. Sonra sanatçılar toplumun kanaat önderidir. Hepimize kanaat önderi oldu. Ayar veriyor şimdi bize. Sorumuz şu. Efendiler, bak Zülfü Livaneli'yi sevmediğimi birkaç defa söyledim. Sesini de müziğini de sevmediğimi de söyledim.
Ama
Ama Zülfü Livaneli konuştuğunda bir şey söyleyebiliyor. Bak bir şey söylüyor. Bu adam bir şey söyleyebiliyor diyorum. Bu adam, ha?
Beğenirsin, beğenmezsin.
tabii beğenirsin beğenmezsin. Aynen.
Neyini beğenirim? Sanat dedi müziğini hiç kimse beğenmemeli.
Fikrini.
<laughs> Tamam, neyse.
Fikrine katılırım katılmam ama bir şey söylüyor. Şimdi döndüğümüzde ben bu sanatçı sepetçi tayfasına şunu söylüyorum. O kadar onursuzsunuz ki, o kadar haysiyetsizsiniz ki, bunlar için söylüyorum, hepsine söylemiyorum. Siz size mobbing yapılan yerde onurlu bir tutum sergileyemeyip de Kendinizce iktidarın kim olduğunu anlayamayıp onurlu tutumu devlete karşı sergilediğinizi düşünüyorsunuz ya. Bak şu an geldiğimiz noktayı anlatayım, ona göre konumlanın. Devlet bir süredir kendisine paralel olarak devletçilik oynayan müesseseler ve kimselerle yüzleşiyor. Bak çıkardı orağı, bu tarladaki yabani otları biçiyor. Siz şu an çok yanlış bir yere, mescudunuz çok yanlış bir yer, yanlış kıbleye döndünüz. Hiçbir şey yapmayın, kenarda durun. Kenarda durun, selametler kenarında, en fazla size bir iki laf ederler. Onurlu politik duruş ortaya koyun. Ya hepimizin herhalde politik olarak muhalif arkadaşı vardır.
Birçok.
Birçok.
Evet.
Birçok takdir ettiğimiz kanaat önderi de vardır, siyasetçi de vardır. Ben adım gibi biliyorum ki bu adam satın alınamaz bir adam. Bu adamı da Allah böyle yaratmış. Ne yapayım diyorum. Oturuyorum, çayımı kahvemi içiyorum. Bunlardaki sıkıntı şu. Bunlar yine Aybüke ve her halükarda Aybüke TRT'de olmaması gereken birisi benim açımdan. Bu olay olsa da olmasa da. Bir, şimdiye kadarki bu referansları hiçbir evladımız için iyi bir misal değil. Devlet kanalında görmek istemiyorum. Abi şunu görüyoruz bak, bana yazıyorlar özelden. Abi sen Twitter'da bilmem neyi takip ediyormuşsun, iyi adam mı? Ya yok, merak ettim, takip ediyorum işte adamı. Belki de kanı beş para etmez bir adam ya.
Ama önemli ölçü koyuyorlar yani.
Ölçü seni referans kabul ediyor.
Referans kabul.
TRT'nin kanalındaki bu adamı referans kabul ediyor. Referans kabul ediyor.
Ve hata da buradan kaynaklanıyor belki. Niye?
Ya Allah gani gani rahmet eylesin, iyi bir adamdı ama imanlı bir komünistti, Savaş Dinçel.
Niye yani?
Savaş Dinçel'den fetva soran adamlar vardı memlekette. Ekmek teknesinde Nusrettin Baba'yı oynadığı için. Dolayısıyla bir, bu sosyal medya performansı sebebiyle bu Aybüke'nin orada olmaması gerektiğini düşünüyorum. İki, TRT'nin artık bu sözleşmelere bir takım hassasiyetleri yazması gerektiğini düşünüyorum. Bunun adına da mobbing şu bu falan filan değil. Bunun adı şirket politikası.
Dur.
Şirket politikası. Şirketimiz bunu böyle böyle yayınlayacak. İşine geliyorsa kardeşim. Bizle sözleşmen devam ettiği sürece senden şunları şunları, o saatten sonra da sözleşmemizin 12. maddesine göre sözleşmen feshedilmiştir diye koyabilirsin. Kimse de sana bunun adı milletin ekmeğiyle oynamaktır diyemez ondan sonra. Bu sözleşmeyi buna göre hazırlayacaksın. Bilmiyorsanız benim tanıdığım avukat var. Söyleyeyim. Bu kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.